Hala gezmek istiyorsanız bence mümkün. Seyahat eden insanlar birbirlerini ağırlıyorlar. Evin müsaitse evinde misafir olmak istiyorum. Hindistan, Küba, Fas, İtalya, Kolombiya, Meksika, Norveç, İzlanda, gittiğim yerlerden birçok şehirde bu couchsurfing mantığıyla, bu couchsurfing. Couchsurfing aslında anlamı şu, couch kanepe demek. Surfing de surf, kanepenin surf etmesi. Aslında mantık ve anlamı bu. O yüzden insanlar birbirlerini yani kanepe surf ederek e, misafir olmuş. Zaten bir couch, yani o kanepede uyurum mantığıyla başlıyor aslında olay. Evet, karavanımızla şimdi size deniz kenarı manzaramızı göstereceğiz. Tabii maalesef pislik içine bırakmışlar buraları. Ya acı ya. Böyle güzel bir manzaran var. Kötü değerlendirme de. Yani güzellik içinde de kullanabilirsin. Sonuçta zenginlik, ama sen zenginliği fakirliğe çeviriyorsun resmen kendi elinle aslında. Şimdi bu güzel deniz manzarasına hem buradan belki bir havasını size getirelim istedik. İşte böyle balık tutmaya çalışanlar falan var. Gün batımı. Güzel bir görüntü var şu anda. otuz videonun üçüncüsünde sizinle bir de deniz kenarında video çekeyim dedim. Denizin sakinliği, <laughs> insanın bir anda şuraya atlayası geliyor tabii. Bugünkü videoda sizlere seyahat ederken konaklama olaylarından bahsedeceğim. Benim şu ana kadar yaptığım konaklamalar nasıl oluyordu onlardan bahsedeceğim. Önceki videoda uçak biletlerini özellikle ucuza nasıl mal ettiğimden bahsetmiştim. Bu videoda da seyahat ederken konaklama olaylarını nasıl hem ben uyguna getirdim hem de bu sayede sadece maddi anlamda değil ama gittiğim ülkelerde veya şehirlerde insanlarla tanıştığımda neler yaşandı ve bu konaklama olayları nasıl gerçekleşti? Hemen bundan bir özet geçeceğim. Özellikle iki bin on beş yılından beri kullanmakta olduğum bir uygulama var. İsmi Couchsurfing. Yani yaklaşık dokuz sene olmuş. Couchsurfing uygulamasında seyahat eden insanlar birbirlerini ağırlıyorlar. Yani mesela ben Samsunluyum, Samsun'da doğdum, büyüdüm. Diyelim şehrime turist geliyor, yabancı bir insan. Türk de olabilir yani farklı bir ülkeden de olabilir. Geliyor ve Samsun'da kalacak yer aradığını söylüyor. Şimdi mesela şu an günümüzde en bilinen uygulamalardan işte Facebook gibi bir uygulama olduğunu düşünün. Herkesin kendi profili var. İnsanların evlerinde kalmak için istek gönderiyorlar. Tabii bu istekleri gönderirken de diyorlar ki mesela işte ben İbrahim, ülkene geldim, şehrine geldim ve burada yaklaşık olarak şu kadar kalacağım. Evin müsaitse evinde misafir olmak istiyorum. Hem de birbirimizin kültürlerini de bu şekilde tanımış oluruz gibi kısaca söylüyorum bir istek mesajı atıyor ve karşıdaki insan müsaitse, o anda oralardaysa ve kabul etmek istiyorsa, çünkü kişiler birbirlerinin profillerini okudukları için herkes herkes anında kabul etmeyebiliyor ama bu anlattığım şekilde çok fazla ülkede, çok fazla insanın evinde misafir oldum. Örnek verecek olursam Ee, arkadaşımla beraber İspanya'ya gittim. İspanya Barcelona'da e, o uygulama üzerinden insanlara istek yolladım ve insanlardan tamam dedi, ben müsaitim, gelebilirsiniz. Ve biz evine gittik ve çok güzel bir şekilde hem karşı taraftaki insanın kültürünü öğrenmiş olduk. Yemeklerini yemiş olduk. Belki biz kendi yemeklerimizden yaptık ve onlara ikram ettik. Hatta e, İsveç'teki arkadaşımdan bahsedeyim. E, kendisi Fransız ama İs- İsveç'te yaşıyor. İlk olarak iki bin on altı yılında kendisine kaldım. İsmi Adrien. İşte bu Couchsurfing uygulamasından istek göndermiştim ve kabul etmişti. E, gittim kaldım. Çok güzel işte tanıştık ettik vesaire. Birkaç gün kaldık evinde ve yaklaşık bir yıl sonra falan tekrar e, ben Adrien'e mesaj attım. Dedim ki böyle böyle tekrar geleceğim. Stockholm'deydi. E, müsait misin? İşte müsaitsen uğramak istiyorum. Yani sadece zaten sırf kalmak için ve kalacak yeri bedavaya getirmek için değil. O kişiyle tanışıyorsun ve gerçekten hoşuna giden güzel bir arkadaşlık kuruyorsan tekrar tekrar görmek istiyorsun sonuçta. Hatta iki bin yirmi yılında yine bir Stockholm seyahati olmuştu. Ee, bu kuzey ışıklarını görmek için Kiruna diye bir şehri vardı İsveç'in en kuzeyinde. Oraya gitmeden önce Adrien'e mesaj atmıştım. Adrien, müsaitsen bir işte çay kahve bir şey içelim mi diye. Kalma olarak kalmamıştım kendisinde ama sadece işte şehir merkezinde bir yerde buluşmuştuk ve kahve içmiştik. Yani çok güzel bir arkadaşlık bağı kurulmuş oluyor. Şimdi bu Couchsurfing olayı olayın bir kısmı. Ben şimdi hani çok fazla hikaye anlatmak istemiyorum ve videoyu çok uzatmak istemiyorum ama bunun gibi gerçekten çok fazla hikayem var. Yani farklı farklı şehirden saymam gerekirse Hindistan, Küba, Fas, İtalya, Kolombiya, Meksika, Norveç, İzlanda, gittiğim yerlerden birçok şehirde bu Couchsurfing mantığıyla bu Couchsurfing. Couchsurfing aslında anlamı şu, couch kanepe demek. Surfing de surf, kanepenin surf etmesi. Aslında mantık ve anlamı bu. O yüzden insanlar birbirlerini yani kanepe surf ederek e, misafir olmuş. Zaten bir couch, yani o kanepede uyurum mantığıyla başlıyor aslında olay. Dediğim gibi insan o anda da müsaitse sizi misafir etmiş oluyor. Velhasıl ikinci olay, yani bu couchsurfing bir yanda dursun.
İkinci olarak ben mesela gittiğim yerde, o ülkede, o şehirde, e, bir cami bulmaya çalışıyorum genelde. Yani bir camideki insanlarla tanışıyorum ve camideki insanlara soruyorum mesela, sizce nerede kalabilirim, neresi güvenilir, nasıl bir yeri önerirsiniz? Şimdi ben bu soruyu soruyorum çünkü insanlarla tanışmak istiyorum zaten. Ve o tanıştığım insanlar da beni ya yönlendiriyor ya da diyor ki gel bak bu, bu yer var, işte seni misafir edelim, misafirhanemiz var, işte caminin misafirhanesi olabiliyor. Ya da işte camide görevli biri kendi evinde bir yer bana ayarlıyor. Ya da camide bir insanla tanışıyorum, diyor ki gel bugün bizde kal. Ya bu da mesela kalmak istediğimde bir yerlerde bu şekilde, e, insanlarla hem tanışıp hem de, e, çok güzel bağlantılar kurabiliyordum ve aynı zamanda da kalma işini halledebiliyordum. Bir de Hostel World diye bir uygulama var veya hostel bakılabilecek şeyler var. Hostel dediğimiz olay da şu. Hosteller otellerin biraz daha, e, yatakhaneli kısmı gibi diyebiliriz. Yani kimisi karma oluyor, kimisi sadece kadınlara, kimisi sadece erkeklere ama, e, bu şekilde bir nevi yurt mantığında yatakhaneli bir şekilde ve bu hostelin de ortak mutfakları, ortak banyo alanları olabiliyor. Tabii bu, e, şu an aşırı tercih ettiğim bir şey değil. Haliyle bir, e, evli olduğum için de var tabii. Ya hostel mantığı bize biraz uzak ama bu, e, öğrenci olarak hem düşük bütçeli otel mantığında kullanıp, e, düşünülebilir. İnsanlar hala şu anda bu uygulamaları yoğun bir şekilde kullanıyor. Ben dediğim gibi eskiden bunu kullandım ve kimisinde mesela yani ranzalı falan oluyor. İşte perdesi oluyor, şarj aleti oluyor, lambası oluyor falan. Böyle bayağı küçük bir, e, yaşam alanı kurulabiliyor ve, e, sonuçta amaç orada sadece yatıp uyuyup dinlenip sonra yola devam etmek. Amaç sonuçta konaklamak. Ama ilk anlattığım Couchsurfing'de mesela biraz daha, e, o evinde kaldığı insanın kültürünü tanıma anlamında, dili geliştirme anlamında, muhabbet anlamında daha fazla şey olabiliyor. Hostelde de şöyle bir güzellik olabiliyor. Yine örnek veriyorum, dört kişilik bir yatakhanede kalıyorsun, sekiz kişilik bir yatakhanede kalıyorsun. Neyse, oradaki farklı kültürden insanlarla yine tanışabiliyorsun, muhabbet edebiliyorsun. Veya işte o hostelin ortak mut-, mutfağında belki bir sohbet edebiliyorsun. Yine başka uygulama olarak benim kullandığım ve aklıma gelen şu an yok. Ee, ama tabii oteller var bir de. Otelde işte Booking var ama Booking şu anda Türkiye'den artık kaldırıldığı için Türkiye içerisinde öyle bir im- imkan yok. Ama mesela farklı siteler var yine. Önceki videodan kayak nokta com vardı mesela. Orada da yine oteller bakılabiliyor.
Sizin merak ettikleriniz varsa, bir sonraki videoda görmek istedikleriniz varsa, bu videoda dikkatinizi çeken, sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince şu anda otuzda otuz videosunu, videolarını yapmaya çalışıyorum ve size bildiklerimi e, aslında bir arşiv mantığında şu ana kadar gezerken yaşadıklarım ve bu gezme olaylarını nasıl sürdürdüğüm ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda biraz daha yine farklı bir konudan bahsedeceğim. Aslında hepsi birbiriyle bağlantılı. Sonuçta e, önceki videoda uçak biletleriyle ilgili bir olay gördünüz. Bugün e, konaklamalarla ilgili bir şey konuştuk. Seyahat etmek, evet, belki Türk pasaportuyla şu anda zor ama hala mümkün ve hala düşük e, bütçeli seyahatler mümkün. Belki işte benim yoğun bir şekilde gezdiğim iki bin on iki, iki bin on, iki bin yirmi yılları arasında çok daha kolaydı belki e, kur farkından da dolayı, ama o zaman da işte yani her zaman aslında kendine göre bence zorluğu ve kolaylığı var. Hala gezmek istiyorsanız bence mümkün. Nerelere gitmek istiyorsanız, nerelerin kültürlerini görmek istiyorsanız benim ve bizim ailemin beraber yine keşfetmek istediğimiz çok fazla nokta var. İnşallah siz de bunları kanaldan da göreceksiniz. Elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Şimdiye kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yeni video serimin hepsini izlemek için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda.